Fakir bir çocuktan dünya liderliğine. yedi Ekim bin dokuz yüz elli iki tarihinde bugünkü Rusya'nın Sankt Petersburg kentinde dünyaya gelen çiftçi çocuğu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin dünya liderliğine uzanan hikayesi. Vladimir Putin, babası İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşadığı talihsiz bir olay sonucu bacaklarında engel oluşan engelli bir fabrika işçisiydi. Bir çocuğunu difteriye kurban veren ve İkinci Dünya Savaşı sırasında açlık sebebiyle ölümle burun buruna gelen annesi ise sokakları, laboratuvar ekipmanlarını temizleyen ve çok düşük ücretlerle çalışan biriydi.
Yaşadığı yer tek bir oda ve içerisinde tuvaleti ve banyosu olmayan bir yerdi. Putin'in öğretmenlerinden biri ailenin yaşadığı evin mutfağını penceresi olmayan karanlık ve kare biçiminde koridor olarak tarif ediyordu.
Vladimir Putin ve arkadaşları zaman geçirmek için apartmanın merdiven boşluklarında yuva haline gelen fareleri kovalıyorlardı. Çok sayıda genç aksiyon dolu ve bıçak sırtında bir hayatın hayalini kurar. Fakat Vladimir Putin bu hayalleri kendi gerçeğine dönüştürdü. dokuzuncu sınıftan beri K B G'ye katılmayı kafaya koyan Vladimir Putin, romantik ajan hikayeleri rüyasının peşinden gittiğini
söylüyor.
Sovyetler Birliği döneminde Leningrad olarak adlandırılan ve bugün Sankt Petersburg olarak bilinen kentteki K G B merkezine giden Vladimir Putin, kuruma katılma isteğini belirtse de yetkililer hukuk okuması gerektiğini söyledi. K B G'ye girmeye hak kazanan Putin, Almanca dil yetkinliğini geliştirdi ve judoda siyah kuşağa yükseldi. Sır gibi saklanan bir istihbarat görevi için bin dokuz yüz seksen beş yılında Doğu Almanya'ya gitti. iki bin on yedide yaptığı bir basın toplantısında K B G yıllarına ait verdiği bilgilere dayanarak Vladimir Putin'in bir Sovyet James Bond'u olduğunu söyleyebiliriz. Doğu Almanya, Sovyetler Birliği'nden sonra Putin'in gözünde cennet gibi bir yerdi. Doğu Almanya'yı çok seven Putin'in renkli hayatı Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı'nın yıkılması ile sona erdi. Doğu ve Batı Almanya birleştikten sonra birçok Alman dikkatini ve saldırganlığını Sovyetler Birliği'ne doğru çevirdi. Sovyetler Birliği'ne karşı günden güne artan öfke sebebiyle Vladimir Putin Moskovalı yetkililerden yardım talep etti. Talep ettiği yardıma karşın Putin'in aldığı cevap, Moskova yönetiminin emri olmadan bir şey yapılamayacağı ve Moskova yönetiminin suskun olduğuydu. Putin bu cevaptan sonra geleceğini K G B ya da bir başka kurumun ideolojileri doğrultusunda değil kendi kararları doğrultusunda temelli, temelleneceği kararını aldı.
Komünizm döneminden sonra Vladimir Putin, devlet kurumlarının milliyetçilik duyguları ve itaat ile yönetileceği bir sistem yaratmak istedi. Muasır medeniyetler seviyesine erişmek için Putin tüm ülke vatandaşlarını merkezi bir devlet yönetimi altında birleştirmeyi doğru buluyordu. Milenyum Manifestosunu yayınladıktan iki gün sonra Vladimir Putin Rusya Devlet Başkanı seçildi. Adı dünya kamuoyunda telaffuz edilmeye başlandığında politika bilimciler arasında tartışmalara sebep oldu. Dönemin Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin Putin'i başbakan olarak atayınca politika analizcileri Putin'in pek de bir şey başaramayacağı gibi yanlış bir öngörüde bulundular. bin dokuz yüz doksan sekiz ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arası Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin hükümetinde görev alan Putin önce güvenlikten sorumlu bakan ve daha sonra başbakanlık görevlerinde bulundu. Başbakan olduktan beş ay sonra Boris Yeltsin Vladimir Putin'i yeni Rusya Devlet Başkanı ilan etti. iki bin on bir yılında WikiLeaks belgeleri tüm dünyaya saçıldı. Facebook ve Twitter gibi birçok sayıda kullanıcıya erişebilen siteler aracılığı ile Arap dünyasında devrimler ve isyanlar başladı. Rusya'da seçimleri hile karıştı-, karıştırıldığı iddiaları Rus vatandaşları arasında huzursuzluğa yol açtı. Bu sebeple iki bin on iki yılında Rusya bazı internet sitelerini engelleme kararı aldı. Hukuk diploması sahibi eski bir K G, K G B ajanı olan Vladimir Putin'in basın toplantılarında kendisine sorun olabilecek soruları engelleme adına medyayı kontrol altında tuttuğu biliniyor. Cep telefonu kullanmayan Putin, bilgisayar sahibi olmasına karşın inde-, internet kullanımından kaçınıyor. Vladimir Putin'in özel hayatı ile ilgili bilgiler oldukça kısıtlı. Eski bir hostes olan Lyudmila Putina ile iki bin on üç yılında sona eren otuz yıllık evliliğinden kamuoyuna düşen hiçbir aile fotoğrafı bulunmuyor. Vladimir Putin'in otuz ve otuz bir yaşındaki kızları Yekaterina ve Mariana'da ne yaptığını bilen kimse yok. Yekaterina'nın evli olduğu ve eşinin de petrokimya zengini olduğu tahmin ediliyor. Maria ile ilgili bilinen tek şey ise evli olduğu. Vladimir Putin hayatı boyunca ilginç tarihi olaylara da şahitlik etti. Doğumunda yalnızca beş ay sonra Joseph Stalin hayatını kaybetti. Komünizm dönemini çöküşüne tanıklık etti. Başkanlık görevi süresince Rusya topraklarını genişletti, üç A B D başkanı dönemini de gördü.
Putin'in siyaset sahnesinde asla silinmeyecek kadar güçlü bir figür olduğunu anlamıştı. Ulusalcı mı? Post-Sovyet mi? Komünist mi? Batı yanlısı mı? Kime dost, kime düşman? Amaç Stalin olup S S C B'yi tekrar yaşatmak mı? Yoksa tek başına güçlü Rusya mı? Ekonomik anlamda Rusya'yı dünya devlerinin arasına sokarken muhalif sesleri de susturmayı beceriyor. Suriye'de devam eden savaşa bir gece ansızın dahil olup dünyadaki dengeleri de yerinden
Oynatıyordu. Bütün eleştirilere karşın bugün hala iktidarda ve yükselişte olmasının nedeni ekonomide başarılı olması ve tüm Avrupa'nın gaz ihtiyacını karşılayan bir Rusya inşa etmesi.